Bizi asla geçemezler. Yürü Serdar. Yürü bebeğim hadi.
Hadi.
Dur lan. Serdar dur. Dur beni bırakma.
Daha hızlı gidiyoruz.
Bırakma beni dur.
Daha hızlı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslıca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Süper bir içerik olacak arkadaşlar.
Üf.
İddia ediyorum bu YouTube'da yok.
Yok.
Yok. Kesinlikle yok. Arkadaşlar küçük vs büyük.
Büyük.
Ama ne küçük vs büyük. Gördüğünüz gibi.
Benim Garfield'im. Aşkım.
Arkadaşlar bir yanda 50 cc'lik baba Garfield, bir yanda da şöyle göstereyim.
Tam 1, 2.
Türkiye'nin en büyük, en hızlı, en gezgin çiftlerinden Özgür abi. Bakar mısınız motoruna yahu? Kodaman, kodaman mı?
Kocaman.
Kocaman. 1200'lük arkadaşlar.
1250.
Özgür Bey motorunuz kaç cc'ydi ya?
1200.
Aa, 1200.
1200 cc motorla yarışacağız arkadaşlar. <laughs> Serdar abinizin 50 cc. Ama bir dakika.
Ben büyük istiyorum.
Bak öyle ben istiyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu yine her zamanki gibi taş kağıt makas yaparak alnımızın, elimizin hakkıyla alacağız arkadaşlar.
Savaşacağız. Akıyla.
Hazır mısın bro?
Hadi bakayım tekle biter.
Ama bir dakika ya. Önce şu tabloyu bir alabilir miyiz ya? Şöyle bir artist artist. Hadi bakalım. Süper bir video sizi bekliyor ve 2, 3, taş kağıt makas.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Evet! Evet! <laughs> Akıl ben 50 cc ile ne yapacağım ya?
Uçacağız, uçacağız. Çok iyi.
Arkadaşlar çok eğlenceli olacak. Eminim çok eğlenceli olacak ama ben akşam evde olurum Allah'ın izniyle.
Başarılar diliyorum. Gel.
Serdar'cığım sana güveniyorum dostum.
Sen bana güven ya. Sen bana güven.
Hadi bro gidelim.
Her türlü geçeceğiz.
Hadi aşkım, hadi aşkım.
Geçeceğiz onları, geçeceğiz.
Başaracağız. Aşkım 25'i gördük mü?
Gördük gördük. Geçeceğiz onları, geçeceğiz.
Başaracağız.
Her türlü geçeceğiz.
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Senem hiç şansları yok. Hiç şansları yok.
Ya kapışımız adama bak, nasıl güveneyim şu an aşkım sana?
Ya sen gel, sen gel. Küçük olduğuna bakma, gel sen.
Tamam. Biz küçüğüz ama hızlıyız arkadaşlar. Ama önce bu videonun devamı için like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O zaman video başlasın.
Bak çılgın, çılgın. Zor tutuyorum, zor.
Evet, hazır mıyız?
Evet hazırız.
3, 2, 1.
Sanem buradan bir içecek alalım da içelim biz.
Ya.
Onlar anca gider.
Biz markete gidip çiçek alalım.
Biraz gitsin onlar.
Hala gözüküyorlar.
Arkadaşlar inanılmaz hızlı gidiyoruz. Aşkım 25'i gördük mü?
Gördük gördük.
Resmen burada yoklar arkadaşlar. Onları öyle bir geçtik ki.
<laughs> Acaba neredeler? Neyse.
Biz yetişiriz onlara.
Gitsinler onlar.
Hadi kızım, hadi gazlıyor. Gerçekten çok yoruldum ya. Serdar'cığım dursak mı şurada birazcık ya?
Biz durursak yakalarlar bizi.
Bunlar neredeler?
Tabii. Arkamızda.
Bunlar sanki bizim arkamızda değil de sanki hiç gelmemiş gibiler ya. Geçmiş gibiler bizi.
Yok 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 yok, arkamızdalar. Geçmediler.
Arkadaşlar onları inanılmaz solladık, sağladık, her bir şey yaptık ya. Acayip iyiyiz ha. Ay.
Özgür abi, onlar yola çıktı, biz hala meyve suyu peşindeyiz.
Vallahi benzin aldık, meyve suyumuzu içtik, suyumuzu içtik. Onlar gidiyor. Şimdi geçerken bir de nanik yapıp geçeceğiz onları.
Hadi aşkım, hadi aşkım. Başarırız. Biz bu işi yaparız Serdar. Olmuyor. İç şunu iç. Azıcık terini sileyim dur.
Ha, çok iyi oldu. O harika oldu.
Özgür abi, gidelim mi artık, yetişelim mi onlara?
Evet. Bayağı uzaklaştılar değil mi? Artık bir gazlayalım artık.
Bayağı. Gazlayalım artık, hadi gidelim. Başlıyor, yarış başlıyor.
Geçeceğiz onları, geçeceğiz.
Başaracağız. Hadi. Yeah. Hadi. Bizi asla geçemezler. Yürü Serdar. Yürü bebeğim hadi. Aşkım ya yoksa ben insem daha mı iyi giderdim? Dur iniyorum.
Hadi bir deneyelim.
Bekle. Bekle ineyim de daha iyi gideriz belki.
Hadi.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi.
Dur lan. Serdar dur. Dur beni bırakma.
Daha hızlı gidiyoruz.
Bırakma beni dur.
Daha hızlı.
Geliyorlar dur.
Çok fazla uzaklaşmış olamazlar.
Özgür abi yaklaştık, yaklaştık.
Sanki kokuları geliyor.
<laughs> Motorun sesi geliyor, sesi.
Evet evet, yakaladık.
Bas gaza aşkım. Aşkım bas gaza bas. Geliyorlar geliyorlar bas.
Geçemezler bizi.
Bassana. Bas geliyorlar yaklaştılar. Gittiler gittiler. Arkadaşlar Spiderman gibi gittiler.
Böyle bir şey görmedim arkadaş ben ya. Böyle bir şey görmedim. Artık <laughs> sinek gibiydiniz. Bir şey söyleyeyim mi? Yani bir ara şuralarımdan terler aktığını falan hissettim.
Ay, nerede bu?
Ya inanın ben yürüyerek gitseydim daha iyiydi yani.
E niye koşmadın sen? Benim aklıma geldi biliyor musun? Koşsaydın keşke.
Ben koştum zaten, kayıtlarda görürsün ya. Hadi. Dur lan! Serdar! Dur! Dur beni bırakma! Yani bayağı bir koştum yani Senemciğim.
Ciddi misin?
Gerçekten ciddiyim yani. Ama bir şey söyleyeyim mi? Serdar abiniz de, iki teker iki yürek Özgür abim de gerçekten videonun hakkını verdi arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz efendim. Bizim için keyifli.
Gerçekten çok keyif aldık. Biz de çok eğlendik. Siz de eğlendiyseniz arkadaşlar bu videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önce bir dakika durun.
Durduk.
Özgür abimin kanalını yani iki teker iki yüreği açıklama kısmına ekliyorum. Lütfen onun kanalına da abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Vallahi çok keyifliydi ha.
Çok.
Bye.
Vallahi çok güzel.